Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Cengiz Akarçeşme. Bugün yine bir Android telefon sıfırlama işlemiyle karşınızdayım. Bu seferki modelimiz General Mobile G M beş Plus D. Yeni çıkan modellerden, çok güzel model olan modellerden bir tanesi. Şimdi bazı cihazların, e, sıfırlama kombinasyonunu daha önce söylemiştim. Bu tuşları kullanarak bazı kombinasyonlarla cihazlar sıfırlanabiliyor demiştik. Bu cihazımız nasıl sıfırlanıyor? Önce bunu anlatmaya çalışacağım. Cihaz sıfırlarken açma kapama tuşuna ve sesi yükseltme tuşuna aynı anda basarak bekliyoruz ilk önce. Deniyoruz hemen. Bastık. Cihaz açıldı. Power tuşunu bıraktım. Yukarıdaki sesi açma tuşuna basmaya devam ediyorum. Ne zamana kadar? Ta ki bu yatan, uyuyan, gevşek Android logosu gelene kadar. Şimdi bu logo geldikten sonra henüz bir işlem yapamayız. İşte bundan sonra ne yapmamız lazım? Önemli olan yer burası. Bundan sonra yine se-, e, açma tuşuna basacağız ama aynı zamanda sesi yükseltme tuşuna da basacağız. Bakın şu şekilde. Bastım ve bastım. Hop. Olay budur. Şimdi sıfırlama menüsü artık karşımıza geldi. Burada sesi aşağı veya yukarı tuşlarına basarak menü içerisinde geziyoruz. Hangi menüye gelmemiz lazım? Wipe Data veya Factory Reset menüsüne geldikten sonra seçmek için yine açma kapama tuşunu kullanıyoruz. Seçtik. İkinci ekranımıza geliyor. İkinci ekranda tekrardan sesi kısma tuşuyla Yes menüsüne geldikten sonra bir daha açma kapama tuşunu kullanarak seçiyoruz ve cihaz sıfırlanıyor. Cihaz sıfırlandığı zaman unutmayın, içindeki her şey silinecek. Ve bir uyarı daha, cihazı sıfırlamadan önce hesaplarım ayarlarından Gmail'inizden çıkmaya çalışın, çıkmayı unutmayın. Çıkmadan bu işlemi yaparsanız cihaz açılışta sizden Gmail hesabınızı isteyebilir. Eğer bunu Gmail'i unuttuysanız, bilmiyorsanız işiniz zor.